Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özge Yağız'dan muhteşem görüntüler paylaşacağız. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem fotoğraflar sizler için kanalımızda. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve böyle güzel videoların devamının gelmesini isterseniz kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. En güzel görüntüleriyle muhteşem ikili Sıla Özge Yağız ve Gökberk Demirci çifti. Özge Yağız'ın güzellik sırları sizler için kanalımızda. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.